Selamlar arkadaşlar. Kısa ve hızlı bir video ile karşınızdayım. Bu videoda bana birkaç kişi şey sordu böyle. Nasıl diyeyim? Yani yedek hesap, ikinci hesap nasıl açarım? Bunu sordu. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir ikinci hesap açabilmeniz için, yani şu an mesela bu benim bu bir ayda hesap fulleme serisini, o seride kullandığım hesap. Mesela bu hesabı ben şu an Konami ID'ye ya da Google Play'e falan bağlamadım. Öncelikle bu Konami ID'ye bağlamanız lazım yedek hesap açmak için. Gerçi farklı bir cihazdan giriyorsanız, hani ikinci bir cihaz şansınız varsa direkt oradan farklı bir hesap oluşturabilirsiniz ama mesela tek bir cihaz üzerinden şu an kullandığınız hesap bu. Ama siz bir hesap daha kullanmak istiyorsunuz. Atıyorum orada da işte biraz oynamak istiyorsunuz vesaire. Farklı bir hesabım olsun diyorsunuz ya da işte birinden bir hesap buldunuz, bir yerden bir hesap geldi falan. Şimdi bunun için arkadaşlar şöyle ekstraya gidip, tamam, buradan nasıl yapıyorduk ben de hatırlamıyorum. Bayağı oldu hani bağlamayalı ama şurada mesela destek yerinde bakın veri bağla diyor. Burada verileri bağlayabilirsiniz diyor. Şuraya tıklayalım. Mevcut kayıt verilerinizi bağlayabilirsiniz. Verilerinizi bağladığınızda ileriki bir tarihte farklı bir cihaza geçseniz bile o hesapta oynamaya devam edebilirsiniz. Tamam, bizim ihtiyacımız olan şey zaten bu. Şurayı okuyalım. Veri bağla diyor. Verileri farklı işletim sistemi bulunan bir cihaza aktarmadan veya futbol puanlarını kullanmadan önce Konami ID'nizi oyun hesabınıza bağlamanız gerekir. Okey. Bağlamanın ardından Konami ID'nizi silmek veri aktarımlarını devre dışı bırakacak. E-futbol puanlarını kullandıktan sonra Konami ID bağlantınızı kaldıramazsınız. Şu an mesela Konami ID bağla dersem nereye atacak? Bir görelim bakalım. Şu Konami ID bağla diyorum. Evet, şu an gördüğünüz gibi kendi sitesine attı. Buradan şöyle proceed falan dediğinizde ne diyecek bakalım. Bakın şu üstte diyor ki register email address and password as a new user. Yani e-mail ve şifre kullanarak diyor yeni bir kullanıcı olarak kaydolun. Sizin ihtiyacınız olan bu. Şu alttaki kırmızı butonsa daha önceden kayıt yaptığınız zaman giriş yapmanızı sağlıyor. Tamam mı? Bu ekrana gelmeniz lazım. Yani hemen tekrar bir PES'e dönelim, yani futbola dönelim. Bakın dediğim gibi yapmanız gereken şey çok basit. Şu ekstra kısmına geleceksiniz. Burada bu destek yazan yere tıklıyorum ve şuradaki veri bağla butonunu seçiyorum. Veri bağlaya bastıktan sonra buraya OK diyorum. Konami ID'ye bağla Seçeneğine tıkladığımızda bizi Konami böyle kendi internet sitesine yönlendiriyor. Burada da yapmamız gereken şey, eğer daha önce e-mail adresimizi kaydetmediysek bir Konami ID'ye, şu mavi olan butondan e-mail adresimizi parolamızla birlikte kaydetmemiz gerekiyor yeni bir kullanıcı olarak. Bunu yapmazsanız, atıyorum direkt oyunu sıfırladınız. O zaman ne olur? Tekrar o eski hesabınıza kesinlikle dönemezsiniz. Onu söyleyeyim. Bunu yapmanız lazım. Buradan kaydettiğimiz zaman diyelim ki tamam mı? Buradan kaydettik. E-mail adresini ve parolayla birlikte Konami ID'mize bağladık. Daha sonra ne yapacağız? Yeni bir hesap açacağız artık. Şimdi eski hesabımızı güvenceye almaktı buraya kadarki amaç. Buradan sonra yeni bir hesap açacağız. Yeni bir hesap açmak için de zaten bu bir ayda hesap nasıl hesap fullenir videomun ilk partında da göstermiştim. Şu şekilde arkadaşlar, uygulamanın üstüne tıklayalım ya da işte demiştim ki orada da farklı bir cihazsa, işte Apple ya da işte farklı bir Android cihazsa, mesela bu Samsung bir cihaz. Farklı Android cihazda farklı şekilde olabilir ama mesela ayarlardan falan da gidebilirsiniz. Bir şekilde uygulamanın bilgilerine gitmeniz lazım arkadaşlar. Burada uygulama bilgilerine gittiğimiz zaman şu şekilde bakın, depolama diyor. Gördünüz mü? Depolamadan tıkladığımızda burada uygulamanın kendi boyutu 3,20 GB ve altındaki şeylerde uygulamanın kullandığı, kapladığı veriler. Yani şu an mesela benim şu anki kullandığım o hesap mesela bende 45.35 MB veri kaplıyormuş. 406 KB da ön belleği varmış. Buradan veriyi sil butonuna bastığınızda uygulama sıfırlanmış olacak. Yani Google Play'den yüklü olduğu duruma dönmüş olacak. Daha sonra o videodaki açık, yani o benim bir ayda nasıl hesap fullenir part 1 videomdaki adımları izleyerek de kendinize herhangi bir, yani yeni bir hesap açabilirsiniz. Yine aynı şekilde o hesabı da açtınız. Bu videoda biraz önce gösterdiğim şekilde de o hesabınızı da bir e-postaya bağlayabilirsiniz. İki hesabınız arasında çok rahat geçiş yapabilirsiniz bu şekilde. Diyorum arkadaşlar, umarım işinize yarar, faydalı bir video olmuştur. Birkaç arkadaş sorduğu için bunu da bir bilgilendirme olarak çekmek istedim. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geliyoruz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.